Allah şimdiden ibadetlerinizi kabul eder inşallah. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. İnşallah. Bol bol keşkekler. Hadi Allah.
Aleyküm komşular.
Hayırlı uğurlu olsun.
Kaymakam Bey, yenge, kaymakamımız.
Allah caminizi hayırlı etsin. Yani başkana teşekkür ediyorum huzurunuzda. Camiyi yetiştirdi Ramazan'a. Hakikaten mağdur oluyoruz. Bayanlar yeri var ama değil mi? Yok. Bayanlar yeri olmazsa da İmam Müftü Bey'le görüşürüz, deriz ki erkekler uzak camilere gitsin, bayanlar burada kalsın. Onu da yaparız size.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın değerli hocalarım, öncelikle sayın değerli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Bu cami yapımında emeği geçen herkese Allah razı olsun. Allah bu böyle eserleri, yani başka yerlerde daha güzel eserler yapmak nasip eylesin herkes için. Çok teşekkür ediyorum. Özellikle bize siz şunu vurgulamak istiyorum. Camimizin ismi hakkında kulağıma bazı dedikodular geldi ufaktan. Lütfen bunu siyasi alet etmeyelim. Bu ne Recep Başkanımızın isteği ne de arzusu kesinlikle ve kesinlikle olmadı. Bunu mahalle sakinlerimiz özellikle üzerine vurgulayarak, yani nasıl Recep Başkanım nasip olduğu için burası özellikle vurgulayarak vermek istediler. Bu konu hakkında biraz teveccüh gösterseniz çok ricam o olur sizler için. Allah hepinizden razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum öncelikle. Sayın Kaymakamım, sayın hocalarım, sevgili misafirler, hanımlar, analar, bacılarım, misafirlerimiz, komşularımız, hepinizi en derin sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum öncelikle. Hepinizin Ramazanı mübarek olsun diyorum. İslam alemine hayırlara vesile olsun diyorum. Burada cami açılışı var. Onun için siyasi bir konuşma olmayacak. Ancak sözümüz vardı komşularıma. Doğru mu? Sözümüzü yerine getirdik. Sözlerimizin arkasındayız. Allah hayırlı ibadetler versin diyorum. Hepinize saygı, sevgi, hürmetler sunuyorum ve hizmetlerin devamı gelecektir diyorum. Başka bir şey söylemiyorum. Hepinizden Allah razı olsun.
Saygıdeğer hocalarım, kıymetli mahalleliler, nihayet başkanın verdiği sözü tuttu, Ramazan'a yetiştirdi. Yarın Ramazan ayımızın bu akşamki teravihle birlikte Ramazan başlıyor. Allah şimdiden Ramazanınızı hayırlı etsin. Bu caminin açılışında emeği geçen, başta başkanımız olmak üzere emeği geçen hayırseverlere ben teşekkür ediyorum. Allah inşallah güzel ibadetlere vesile eder bu camimizi. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum ve duasını yapmak üzere ben kıymetli hocamıza mikrofonu teslim ediyorum.
Şey söyle.
Söylemek
Sağ olun, Ramazanınız hayırlı olsun diyoruz. Hemen çabuktan ve kısadan. Yağmur da var Sayın Başkanım, Sayın Kaymakamım. Hayırlı olsun diyoruz. Böyle bir Ramazan'ın ilk gününde böyle bir mabet açılışında ve yukarıdan rahmetin yağışıyla buluşması her şey güzelliklerle bir arada buluştu. Hayırlı olsun diyoruz. Ramazan'ın da mübarek olsun diyoruz. Sayın şehrimizin eskidemediği hocalarından Hamdi hocamıza da duasını ve şeyini bırakıyor.
Rabbiyel aliyyil alel vehhab.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme iftah lena bil hayr, vaktim lena bil hayr, vec'al akıbete umurina bil hayr ve tevfena müslimine ve elhikna bis salihin.
Amin.
Allahümme ağfir lil müminine vel müminat vel müslimine vel müslimat el ahyai minhum vel emvat bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel mursalin ve selametun alel hazirin vel gâbirine ila yevmiddin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Şöyle bir kolumuzu şey yapsak. Bismillahirrahmanirrahim. Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah hayrımızı kabul etsin.
Mikrofon yanınızda ve yakınınızda Sayın Kaymakam.
Öyle mi?
Söyleyin.
Yok.
Her
1,5 ayda yaptık hocam burayı. 1,5 ayda yaptık. 1,5 ayda yaptık.
Şu yukarıdan perde değil de adam boyundan olursa o şey olmuyor.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات إنك لا تخلف الميعاد.
صدق الله العظيم.
Amin. Allah kabul eylesin, hayırlı eylesin.
Ağzına sağlık hocam. Ağzına sağlık hocam. Bundan sonra burada okunacak tüm Kur'anların sevabı bize de yazılacak değil mi? İlk yapanlar olduğumuz, ilk diyenler olduğumuz için.
Evet.
Allah kulunun karlı şekilde dünyadan ayrılması için her türlü fırsatı veriyor da biz değerlendiremiyoruz yeterince, değil mi hocam? Yanlış mı söylüyorum?
Evet.
Niyet ettiğin zaman bile sevap kazanıyorsun. Müftülerim, hocalarım burada dururken bana söz düşmez ama sanki ben de vaaz vermiş gibi oldum ama.
Çok, çok yerinden söylediniz kaymakamım. Yani öyle bir şey söylediniz ki hiç ne ilahiyata ne müftüye ne hiç buraya almadım kaymakam olarak.
Doğru, burada ilahiyatçı var, hocalar var, hocalar hocası var.
Çok, çok yok.
<laughs>
Sizlerden. Hemen ben teberrüken ilk iki rekatı da kılarak bu camide bizden sonra kılanların sevabını da
Şükür namazı öyle mi? Abdest alması lazım.
tahiyyetül mescid. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, bir cümle geçmişlerimizin affınla, mağfiretinle, rahmetinle yad ediyoruz şu mübarek günün, şu mübarek gecenin, şu mübarek vaktin hürmetine onlara affınla, mağfiretinle, rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Ramazan-ı Şerif'in bu karşılamış olduğumuz ilk gecesinde ya Rabbi, bir mescidin, bir caminin açılışıyla bir araya gelmiş bulunuyoruz. Bu caminin yapılışından bugüne kadar gelişinde emeğe katkısı, her türlü katkısı olanların hayrını kabul eyle ya Rabbi. Katılımlarıyla bizleri ve bu caminin açılışını yalnız bırakmayanların da bu katılımlarını kabul eyle. Daha nice güzelliklerle bir araya gelmeyi nasip eyle ya Rabbi. Rızan lillahi teala'l Fatiha.
Biz oturalım. Ben sordum hocam gelecek mi dedim. O da gelmez diyor. Kim? Hoca. Hoca. Ya buraya gel. Bırak biraz da kızım oluyor. Efe yarışmayacağım fazla bir şey yapamaz. Niye? İşte. Şu adam ya. Şu adam da işte o da yardım. Hocanın hala sen cüzden başlıyor buradan. Ben de. İyi. Gel lan camiye. Ben benim çorap var yani. İşte çorap değil.